Güzel Yemek Tarifleri mutfağından hayırlı günler. Bugün sizlere acılı ezme tarifini paylaşacağım. Malzemeleri 3 adet orta boy domates, 4 diş sarımsak, 5 adet acı biber, 1 adet orta boy soğan, 2 yemek kaşığı salça, 3 adet kapya biber, 5-6 adet yeşil sivri biber, 1 tutam maydanoz. Önce domateslerimizi dörde bölelim. Domateslerimizi dörde bölelim. Bir adet domates daha ilave edelim. 5 adet domatesimizi önce robottan çekelim. Şimdi domateslerimizi blenderdan geçirelim. Domateslerimizi blenderda çektik. Şimdi bir süzgeçte süzelim. Şimdi domateslerimiz biraz süzülsün. Şimdi kapya biberlerimizin çekirdeklerini de çıkaralım.
Çekirdeklerini bir ayıralım. Şimdi kapya biberlerimizi de doğrayıp blenderımıza atalım. Hepsini de çekirdeklerini çıkardık. Çekirdeklerini çıkardığımız acı biberlerimizi de içine atalım. Şimdi soğanımızı da ortadan dörde bölüp blenderımıza atalım. Yeşil biberlerimizi de doğrayalım. Şimdi sarımsaklarımızı da ilave edelim. Şimdi biberlerimizi de Biberlerimiz incecik oluncaya kadar çekelim, blenderda çekelim. Biberlerimizi de çektik. Şimdi bunları da biraz süzelim. Ondan sonra bir kapta karıştıracağız. Şimdi 2 yemek kaşığı salçamızı kabımıza ilave edelim. 1,5 çay kaşığı kuru nanemizi, 1,5 çay kaşığı tuzumuzu, 1 çay kaşığı, 1 çay bardağı zeytinyağımızı da kabımıza ilave edelim. Şimdi bunları karıştıralım. Şimdi süzülmüş olan domatesimizi de ilave edelim. Blender'da çektiğimiz biberimizi de biraz süzelim. Biberimiz süzüldü. Şimdi domatesimizin içine ilave edelim. Süzdüğümüz domatesimizin suyunu da atmayalım. Onu çorbalarda kullanırız. Maydanozu da ince ince doğrayalım. Şimdi ince ince kıydığımız maydanozu da ilave edelim içine. Şimdi güzelce karıştıralım. Şimdi servis tabağımıza alalım.
Acılı ezmemiz hazır. Afiyet olsun.